Kadın kadının yurdudur derler. Bir kadının en büyük gücü diğer kadının omzunda gizli olabilir mi? Yoksa en büyük yarayı yine kadından mı alır kadın? Yani yurdu mudur, kurdu mu soruyoruz. Kadın kadının yurdu mudur, kurdu mu?
Yurdudur.
Biraz açar mısınız?
Yani ben direkt kadınların birbirini bu devirde daha az yargılaması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle sosyal medya ile beraber hani kadınların birbirine daha olumsuz, daha berbat yorumlar yaptıklarını düşünüyorum. Ve gerçekten hani bence gerek yok. Bence insanlar hakkında yani özellikle kadınların daha pozitif düşünmesi daha önemli. Ve yani dil, din, ırk fark etmeksizin yani insan olarak birbirlerini desteklemeleri daha önemli. Böyle düşünüyorum.
Buradan şu sonucu çıkartıyorum aslında konuştuklarınızdan. Kadın kadının yurdu olmalı ama şu an kurdu diyorsunuz bir nevi.
Yani açıkçası evet öyle düşünüyorum. Biraz yani bazı kadınların diğer kadınların kurdu olduğunu düşünüyorum. Ama genel olarak yani bütün kadınların aslında diğer kadınlarda yurt bulmak istediğini düşünüyorum. Sadece insanlara güvenme sorunlarımız oldu. Yani son dönemlerde özellikle insanlara güvenememeye başladık. O yüzden insanlar hani özellikle kadınlar belki de birbirlerine böyle yeterince yaklaşamıyorlardır bu dönemlerde ama normalde öyle olması lazım.
Sizce kadın kadının yurdu mudur, kurdu mu?
Kurdudur.
Neden peki?
Bilmiyorum, öyle hissediyorum.
Sizin kadın arkadaşlarınız aranız nasıl?
Çok iyilerdi. Hiç kimse samimi değil günümüzde. Onun için ben insanlara hiç güvenmiyorum. Kendimden başka. Bazen kendime bile güvenmiyorum. <laughs> Gerçekten.
Kadın olunca otomatikman mı?
Ya hem kadın olunca hem de bilmiyorum. Öyle bir sezimledim bu yaşıma kadar.
Kadın kadının yurdu mudur, kurdu mu?
Sizce nasıldır? Hem kurdu hem yurdudur. Ama bu zamanlarda mesela o kadın oturmuş çocuğu için ağlıyor. Orada birkaç tane Bayan geldi destek olmaya. Bütün Türkiye'deki kadınlar destek olması için gelmesi gerekirken, seslerini duyurması gerekirken sadece bir avuç kadın vardı. Artı kadınlar burada eğitim için yürüyüşe çıkmalar lazımdı. Çünkü eğitim çok önemli. Eğitim çok önemli. Her şey kadınların elinde. Kadın istese bizim memleketi mükemmel yapar. Ona herkes de inanıyor. Kadın gücü hiç kimsede yokturdur. Kadın yurdudur, kurdudadır. İkisini de inanıyorum ben.
Kadın kadının yurdu mudur, kurdu mu sizce?
Yurdudur.
Biraz genişletir misiniz?
Birbirini anlayan ve aynı muameleleri yaşayan bir kadın kitlesi var. Ve bunu yine kadınlar anlıyor. Özellikle erkeklerin gösterdikleri şiddet olaylarında en duyarlı yine biz birbirimiziz diye düşünüyorum. Yani o yüzden de yurdudur ama tabii birlik olmak lazım bazı şeyleri kurtulabilmek için bazı şeylerden birlik olmak lazım. O yüzden de birbirimizi desteklemeye devam etmek lazım.
Kadın kadının yurdu mudur, kurdu mu sizce?
Bence kurdu olması lazım. Çünkü kadınlara kötülük gene kadınlardan geliyor. Aldatılsa da kadınlar tarafından aldatılıyor. Yani şey yapıyor. Ben öyle düşünüyorum yani. Tamam, tamam kabahat iki taraflıdır ama kadınların bence biraz daha fazladır bu işlerde. Birbirini falan filan. Mesela kuma geliyor veya şey yapıyor. Didişiyorlar sürekli.
Kadın kadının yurdu mudur, kurdu mu?
Tabii ki kadın kadının yurdudur. Her zaman da böyle olması gerekir. Hatta kadın kadının değil, bunu daha genelleyebiliriz. İnsan insanın yurdu olmalı. Canlı canlının yurdu olmalı. Sadece insan olarak da bakmıyorum. Bütün canlılar birbirlerinin eli, ayağı, gözü hani ne olabiliyorsa olmalıdır diyorum.
Kadın kadının yurdu mudur, kurdu mu?
Yurdu. Yani dostu tabii ki de öyle anladım sözü. Kadın kadın kadına her zaman destek olmalı. Hiçbir şekilde yani ne kötülük değil de her insan birbirine dost olmalı diye yani benim fikrim öyle düşünüyorum.
Kadın kadının yurdu mudur, kurdu mu sizce?
Kurdudur.
Biraz açar mısınız?
Hiçbir kadın birbirini istemez. Bu kadınlarda kıskanma özelliği var.
Egoistlik var. Kendini beğenmişlik var. Bunları bir atlatmaları lazım.
Sizin gözlemleriniz bunlar diyorsunuz.
Çünkü benim tecrübem bu. Çünkü istemezler birbirlerine. Benim var da onun niye olmasın? Onun var da benim niye olmasın? Hep kendilerini beğenirler. Kaprislik yaparlar. Genelde. Kadınlarda var ama erkeklerde yoktur.
Erkekler nasıl?
Erkekler genel mütevazidir. Genelde yani erkekler benim varsa onun da olsun. Önce onun olsun, sonra benim olsun der.
Erkekler birbirine mi söylüyor bunu? Yoksa erkek kadına mı söylüyor?
Yani erkekler erkek arasında egoistlik yoktur yani. Genelde kadınlarda var. Niyeyse bilmiyorum.
Kadın kadının yurdu mudur, kurdu mu sizce?
Yurdu olması lazım. Benim hem kendimin hem çevremin genel bakış açısı ve artık günümüzün dünyasında birbirimize destek olmamız gereken şey bu hep bu şekilde kadın kadının yurdu olmalı. Ama maalesef farklı şeyler görüyoruz. Özellikle mesela sosyal medyada bazen inanamıyorum yani gencecik kızlara asıl kadınların ne kadar yüklendiğini görünce böyle çok kalbim acıyor. Veya iş hayatında mesela bazen öyle maalesef kurumsal yerlerde öyle şeyler görüyoruz ki tam tersi bir şey varmış gibi oluyor. Ama aslında ancak biz birbirimizi kurtarırız. Yani kadınlar birbirini kurtarır. Umarım bunun daha fazla çoğaldığı, bu düşüncenin daha fazla çoğaldığı bir şeye doğru gideriz <laughs> yapıya.
Sizce kadın kadının yurdu mudur, kurdu mu?
Bence bu konuyu şu açıdan ele almak lazım. Kadından ziyade insan ölçeğinde değerlendirmek lazım. Özellikle Türkiye toplumunda eğitimin niteliksizleştirilmesiyle birlikte ahlakın da çökmesi Tüm insanları yurttan ziyade kurt haline getirdi. Herkes sabah kalkınca bugün kolay yoldan nasıl köşeye dönerim, bugün kime zarar veririm ya da bugün kimin çıkarlarını yok sayıp öne geçebilirim gibi son derece tehlikeli, sonuçları ölçülemeyen davranışlar geliştirdi ve ne yazık ki bu durum özellikle eğitimliler arasında çok profesyonelce uygulanır hale geldi. Bir iş disiplini ya da bir kurum kültürü diye adlandırdıkları saçma sapan tanımlamalar yüzünden. Dolayısıyla şu anda yaşı 45'in altında olan herkes için bu zihniyetin geçerli olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz ilkokula, ortaokula, liseye giderken bize okulda en çok ahlaklı olmak öğretilirdi. Derslerimizin yanında ahlaklı olmak öğretilirdi. Eşit olmak öğretilirdi. Hakeza ben son derece cinsiyet eşitsizliğine maruz kalmış bir insan olarak bile günümüzde özellikle büyük şehirlerde cinsiyet eşitsizliği başta olmak üzere hiç kimsenin yanındaki komşusunun durumunu bile umursamayacak kadar duyarsız olduğunu düşünüyorum. Yani sokaktaki hayvandan tutun, yardıma ihtiyacı olan yaşlıdan tutun, markette sıra beklemek istemediği için sen benim kim olduğumu biliyor musun sorusuyla başlayan bir takım ahlak erozyonları toplumu çok çirkin bir noktaya getirdi ve sanıyorum ki önümüzdeki 30 yıl boyunca bu durum değişmeyecek. Daha acısı bundan bence en çok çocuklarımız nasibini alacak. Çünkü onlar da ne yazık ki anne babasından daha iyi eğitim alan eğitimlilerin yetiştirdiği ben yapamadım çocuğum görsün gibi saygı, çocuğuna saygılı olmak ya da çocuğuyla arkadaş olmak gibi anne babalar tarafından bir yöntem geliştirilmiş ya da hani öyle davranmayı sağlıklı buluyorlar ama çocuk çocukluğunu, anne baba da anne babalığını bilecek. Herkes yerini ve hududunu bilecek. Hayatta bence insanların önce şunu öğrenmesi lazım. Birbirimizi sevmek zorunda değiliz. Ama hepimiz birbirimize saygı göstermek zorundayız. Saygı duymaya da biliriz ama saygı göstermek zorundayız. Eğer bir topluluk halinde yaşıyor isek, hadi çıkıp dağda istediğiniz şekilde yaşayabilirsiniz. Hayvana bile saygı göstermek zorundasınız ama insanlar birbirlerine saygı gösterme ihtiyacı duymadıktan sonra yani Ne çıkar kavgaları biter, ne savaşlar biter, ne yoksulluk biter, ne eğitim eksiği biter, ne özel okulların vatandaşı hortumlaması biter, ne Milli Eğitim Bakanı'nın çıkıp televizyonda sanki mahallenin esnafının çırakları gibi çemkirmesi biter. Saygıyla birlikte elbette ki yani liyakat yok olunca insanlar bir günlük mevkileri hazmedemiyorlar, idrak edemiyorlar çünkü oldukları mevkinin sorumluluğunu, yetkilerini, bunun sonuçlarını ölçemeyecek kadar cahiller dönüp dolaşıp yeniden eğitime geliyor konu.
Kadın kadının yurdu mudur, kurdu mu sizce?
Kadın kadının yurdudur ve öyle de olmalıdır. Ki ülkemizde de genel olarak aslında böyledir. Her ne kadar insanlar aksini iddia etse de son yıllarda düştüğümüzde birbirimizi kaldırdığımıza inanıyorum. Birbirimizin yanında olduğumuza inanıyorum. Belki bazen başarılarda birbirimizi kutlamakta biraz çekinceli olabiliyoruz. Ama o da sanırım zamanın getirdiği bir şey. Ama yine de kadın kadının yurdudur bence.
Kadın kadının yurdu mudur, kurdu mu?
Yurdudur bence. Her zaman yardım eder. Yani biz Anadolu'da öyle gördük. Bilmiyorum, benim arkadaşlarım da şeyimdir yani, her zaman çat kapı gidebilirim, yardım isteyebilirim. Onlar da bana gelebilir.
Kurdu olduğu dönemlerde oluyor mu peki?
Valla benim başıma gelmedi çok şükür. <laughs>
Kişiyle mi alakalı biraz da sizce?
Kişiyle de ilgili olabilir, sizin yaptıklarınızla da ilgili olabilir. Siz nasıl davranırsanız karşı taraf da aynı şekilde davranır. Yani benim bir şeyim, düşüncem odur.
Sizce kadın kadının yurdu mudur, kurdu mu?
Yurdudur ve yurdu olmalıdır da. Çünkü Anadolu'da yaşıyoruz zaten. Anaerkil bir hayat kesinlikle daha iyileştirici. O yüzden bence birbirimize sahip çıkmamız gerekiyor.
Siz yurdu olmalıdır diyorsunuz. Peki şu anki gözlemleriniz nasıl?
Şu an için değişkenlik gösteriyor. Yani eskiden yurduymuş. Şu an ataerkil sistemden dolayı zor dönemler yaşıyoruz. Ama ben tekrar toparlanacağını düşünüyorum.
Takriben ne kadar zamana toparlarız?
Çabamıza bağlı. <laughs> Birbirimize olan sevgimize bağlı.
Neler yapılmalı peki sizce?
Önce dinlemek, anlamak gerekiyor. Önce hem cinsimizi anlayacağız. Birini suçlamadan, bir şeyi yargılamadan önce birbirimize sahip çıkmamız gerekiyor, anlamamız gerekiyor.
Sizce kadın kadının yurdu mudur, kurdu mu?
Bence yurdudur. Çünkü bütün kadınlar birbirlerinin dostu olması lazım.
Lazım dediniz. Şu anki gözlemleriniz nasıl peki?
Bazıları öyle değil tabii ki. Özel hayatta, iş yerlerinde falan olabiliyor böyle şeyler.
Peki sizin arkadaş çevreniz nasıl? Kadın arkadaş çevreniz?
Hepsi yurdumdur benim.
Çok şanslısınız.
Teşekkür ederim.